Hele bakın kim gelmiş. Ben geldim. Dın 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 dın. Güzel sesimle bu açılışı yaptıktan sonra arkadaşlar. Ve burada melemenlerimi açtım. Şimdi üstlerini kapatmıştım. Tabii ki de bir gün beklemek zorundaydı. Ben böyle öğrendim. İsa'lar bakkala gitti misket almaya. Misket sezonu açılmış. Çocuklar harıl harıl misket alıyor. Yok kedi gözüdür, yok bilmem büyüktür, yok kafalı kufalı bir şey işte. Biliyorsunuz zaten bizim zamanımızda da öyleydi. O yüzden heves ettikleri için asla kırmak istemiyorum. Bol bol misket alsınlar, bol bol oynasınlar. Şimdi ben bu melemenleri hemen kaldıracağım. Tamamdır arkadaşlar, bunu buraya dizdim. Bu hemen kapımın ağzı zaten. Tamam, melemenleri yerleştirdik. Şimdi dün e, suya koyduğum, çamaşır suyuna koyduğum halılarımı yıkayacağım. Ama önce çocukların odasında da bir tane halı var. Onu da alacağım. Onu da yıkamam lazım. Halıyı aldık. Şimdi bunu da yıkayacağız. Şimdi bu da ıslansın, hemen yıkamaya başlayacağım. Hemen sabunlayıp yıkayacağım. Çünkü halıyı yıkamayı ortadan kaldırmam gerekiyor. Halı yıkamayınca böyle rahatsız oluyorum balkonda. Daha asılacak elbiseler var. Burada halıları yıkadım. Şurayı boşalttım. Hemen şimdi elbiseleri asacağım.
Tamamdır. Burada beyazları da astım. Bu da tamam. Halımızı yıkadık. Üç tane halı yıkadım. Ee, melemenlerimizin kavanozlarını yerleştirdik arkadaşlar. Ee, şimdi de kendime sen ve ben. Sen ve ben. Biz ayrılamayız. Biz ayrılamayız. Ee, çayımı da koydum. Ben bir iki posta çay içeceğim. Şimdi çayıma şeker atmıyorum. Neden? Çünkü yanına şöyle tatlı bir şey aldım. Bundan böyle ısırıyorum. Ağzım şekerleniyor. Üstüne de çay içiyorum. Gayet dengeliyor. Çok güzel oluyor benim için. Önceden ben şekerime, yani çayıma altı yedi tane şeker atardım. Sonra diyete başladım. üçe falan indirmiştim. Bu aralarda hiç kullanmıyorum. Böyle yanına şey atmıyorum. Böyle yiyorum. Ya aynı mantığa geliyor ama olsun. Ne kadar zekiyim görün. Arkadaşlar şimdi ben halımı falan yıkadım. Ondan sonra melemenleri yerleştirdim. Bir anda aklıma mantı yapmak geldi. Böyle bir saklama kabımı çıkardım. Şöyle büyükçe bir. Şimdi şuraya da bezelerimi koydum. Ee, kendime bir harç da hazırladım. Göstereceğim şimdi size. Bunların hazırlık aşamalarını çekmedim. Ne yalan söyleyeyim. Şöyle de bir harç yaptım. Şunu da bir köşeme bırakayım. Şuraya bıraktım. Buraya açmak için yer hazırladım. Şimdi benim oklavam <laughs> yok. Ben de bununla, bunun içi boş, temizledim. Güzelce de yıkadım. Islaklığını görüyorsunuz. Bununla açacağız. Yapacak bir şey yok. Ee, bunu da bir buzluk hazırlığı yapmak istedim kendimce. Bunu da buzluk hazırlığı yapalım beraber. Şimdi ben hamurumu un, tuz ve su ile mayasız bir şekilde yoğurdum, tamam mı? Yoğurduktan sonra on dakika boyunca dinlendirdim. Dinlendirdikten sonra da şu şekilde yaptım, size anlatayım. Bıçakla gidip onu küçük bezelere ayırıp yuvarlak bir şekilde yaptım. Ondan sonra hemen kenara bıraktım onları. Daha sonra onları da o şekilde on dakika dinlen-, dinlendirdim. Üzerine poşet koydum. Küçük bezelerimi de on dakika bir şekilde dinlendirdim ve hamurum o kadar rahat, o kadar kolay bir şekilde açılıyordu ki zaten ara ara üstüne hafif hafif un serperek yaptım. Şimdi size de göstereceğim. O kadar basit, o kadar basit ki yapması. Bu benim ikinci veya üçüncü yapışım ve yani usta oldum resmen. İlk yapışım zaten berbattı, çok kötüydü. Yine sizinle beraber yapmıştık.
Ama şimdi bak nasıl usta gibi yapıyorum, göstereceğim şimdi size de. Yani elimden geldiğince zaten size her detayını göstermeye çalışıyorum. İlk başta acemilik yaşadım. Ay ben bunu nasıl kapatacağım falan filan diye nasıl yapıldığını unutmuştum. Ama bak ilk yapıştan sonra gerisi o kadar kolay geliyor ki anlatamam. Biraz bocaladım burada. İlk yaptığım için bile biraz tereddütte kaldım, anladınız mı? Hani böyle şaşkın oldum. Şurada biraz ucunu kesiyorum. Oradaki ucunu biraz fazla bırakmışım ve şimdi size göstereceğim. Bak ne kadar tatlı, ne kadar güzel. Ben küçük küçük mantılardansa böyle büyük olması benim daha çok hoşuma gidiyor. Yani bu Gürcü mantısına ben ilk yaptığımdan beri bayılıyorum. Böyle küçük küçük yapmıştım. Zaten her bezede böyle küçük küçük yapınca yaklaşık bana otuz kırk tane çıkarttırdı gerçekten. Birincisini siz de sakin bir şekilde yaptıktan sonra yani burada hızlandırmaya başladım. Yani Zehra kız senin anan ahçı mıydı da sendeki bu beceriklik ne? Kızım sen yapamayacağın bir şey yok, sen yeter ki iste. Ben bu Gürcü mantısına ilk başladığımda çok korkuyordum. Hani yapabilir miyim, edebilir miyim diye. Çünkü bunu başka bir yerde kullanmak için kendimi ölçüp tartıyorum. Yani bir yarışmada e, yapacağım için aslında kendi üzerimde denemeler yapıyorum. Elime de kıyma geçmişken hani fırsatı değerlendirmek istedim. O yüzden hemen tekrardan deneme yaptım. Çünkü deneme yapa yapa elimi hızlandıra hızlandıra e, alışmak istedim. Yoksa tabii ki de beceremem. Böyle acemi olmak istemedim. Burada gördüğünüz gibi her yaptığımı size de gösteriyorum, yapıyorum. Elim daha bir çabuk olmaya başladı. Arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben bu işte usta olmuşum. İlk başta yaptığım zamanlarda çok kötü. Ama aşırı kötü yapıyordum. Bir dakika. Şimdi size göstereyim mi nasıl yaptığımı? Bakar mısınız? Bak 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 bak. Şöyle de göstereyim size de. Şimdi bunlar haşlandıktan sonra şuralarından tutulup, tamam mı? O şekilde yenilen bir yemek. Yani şu kısım yenmiyor. Yani onu o yüzden şuraları şöyle çıkıntılı. Bakın şu kadar yaptım. Nasıl olmuş sizce? Yani büyüklükleri, şeylikleri, bakın şöyle görünümü. O kadar tadı lezzetli ki bakın bunların anlatamam size. Çocuklarıma bir kere ya da iki kere yaptım, bayıldılar buna. Ve hamurum da daha var. Onları da yapacağım. İç harcım da burada kaldı. Ve bununla gerçekten açması o kadar kolay ki. Yanıma böyle bir şey almıştım. Dedim hani belki böyle şey yaparım falan diye. Hiç gerek kalmadı. Bezelerimin hepsini aynı eşitlikte yapmışım. Şimdi ben kaldığım yerden devam edeceğim yapmaya.
Bu hemen yaptıklarımı saklama kabına koyup yarın için hazırlayacağım. Buzluğa atacağım. İlk önce böyle kaplarımı görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın vallahi bu buzdolabı kaplarından alın alın. Ben üç tanesini bu şekilde yüz liraya almıştım. Gerçekten çok mantıklı. Yani alın aldırın. Çok mantıklı gerçekten. Şimdi saklama kabıma altına hafif unlayıp mantılarımı yerleştiriyorum. Yaklaşık on iki tane falan sığıyor. Ve gerçekten yani saklama kabını <laughs> övmek gibi olmasın, çok güzel. Yani hem şekli çok güzel hem de buzdolabına koyduğunuzda gerçekten yer kaplamıyor. Ya kendimle gurur duyuyorum. Bak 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 ben neler yapmışım. Lo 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 lo. Valla babaannem görse gözleri yaşarırdı gerçekten. Helal olsun bana yani. Babaannem de olsa hayatta bunları yapabileceğimi düşünemezdi. Yani babaannem de düşünemez derken ben e, ergenliğimde, çocukluğumda o kadar hiperaktif, o kadar hani böyle hiperaktif biriydim ki yani benim kimse bir şeyleri başarabileceğimi, becerebileceğimi düşünmezdi anlamında söylüyorum. Allah'a şükür gerçekten yani kendimi bile utandırıp her şeyi yapabilmek bana kendimi çok güzel hissettiriyor. O anlamda söylüyorum. Şimdi burada mantılarımın geri kalanını yapıyorum. Küçük bezelerimi, hamurun açılması. Bakın gerçekten hamuru ne kadar dinlendirirsek yapılma şekli de açılma şekli de o kadar kolay oluyor. Bakın merdanem yoktu. Hiçbir şeyim yoktu. Gittim şey, o neydi onun adı? Bu şeyle, elimdeki şeyin adını unuttum. Onunla açtım resmen ya. O kadar basit, o kadar kolay açılıyor ki size de burada göstermek için yavaş bir şekilde açtım. Bakın hiç beni zorlamadı gerçekten yapma şekli. Çok kolaydı, çok basitti. Evinizde lütfen bunu deneyin ve yapın. Bana teşekkür <laughs> edeceksiniz gerçekten. İç harcını yapmak da hamurunu da yapmak bana resmen on beş dakikaya patladı. on beş dakikada hem o hamur yapıp hem iç harcını hazırlamak gerçekten çok iyi oluyor. En azından dışarıda alacağımıza içinde ne olduğunu bildiğimiz şeyleri kendi evimizde yapmamız çok mantıklı olur. Şimdi ben gittim bu arkadaşıma, benim en yakın arkadaşlarımdan bir tanesi Merhamet ve Evindar'a bunların videosunu attım ve <laughs> Evindar dedi ki acil bundan bana da yapman gerekiyor. Evindar'cığım merak etme, hemen sana yarın getireceğim kanka. Merak etme sen, sen yeter ki iste ve yavaş çekimde gösteriyorum. Bakın artık elim o kadar çok alışmış ki bakın bu şekilde ucunda kukulisini bırakıp yaptım. Fıstık gibi de oldu gerçekten. Ben bile kendime inanamıyorum şu an videoyu izlerken seslendirme yapıyorum. Kız sen ne yapıyorsun? Kız sen nasıl bir şeysin ya? Becerikli misin? Nesin sen yani? Helal olsun kız sana.
Arkadaşlar mantıyı tamamen bitirdik. Ya bak. Arkadaşlar mantıyı tamamen bitirdik. Ya bak. Yani bunu benim yaptığıma var ya, kendim bile inanamıyorum. Yani şunların cukuluklarının, kukuliklerinin böyle çıktığına bakmayın. Onlar tutulup ilk önce içindeki su içiliyor. Ondan sonra yeniliyor. E, zaten o kukulik kısımları da yenmiyor. Şimdi ben bunları da buzluğa atacağım. Yarın çocuklarıma pişireceğim. Çünkü uzun zamandır ne zaman yapacaksın anne, ne zaman yapacaksın falan diyorlardı. Şöyle un da serpiştireyim. Şöyle kabıma da serpiştireyim ki. Aa, buna sadece bir tane sığıyor. Olmaz. Dolaba da attım zaten. Dur ben bir diğer büyük kabımı çıkarayım. Hayatımda en doğru yaptığım şey ne biliyor musunuz? Şu kapları almak. Şunu şuraya dökeyim mi? Şöyle. Şimdi gel bakalım. Şöyle diziyorum. Gel buraya aşkım. Seni ben mi yaptım? Oy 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 oy. Aman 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 aman. Aman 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 aman. Aman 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 aman. Aman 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 aman. Oy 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 oy, kıyamam kıyamam, siz mantı mı oldunuz? Oy. Oy kıyamam. Önceden annem derdi ki seni alan iki günde kapıya bırakırdı. Aha. Gör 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 gör. Anacığım anacığım, görmüyor musun kızım neler yapıyor? Mantılar açıyor ya Rabbi. Daha on senedir kapıya bırakılmadı. <laughs> Yani ben de olsam bana öyle derdim yani. Hiçbir şey yapmayı bilmiyordum çünkü. Şunları da koyacağım. Kaç tane oldu kız? Bayağı yaptım ha. Yeminle bayağı bayağı oldu yani. Şunları da koyayım artık. Bunları da ne yapayım? Kenarı mı böyle sıkıştırayım, bir şey olur mu acaba? Biraz unlayayım, değil mi? Birbirlerine yapışmasınlar çünkü hayal... Yani bir şey söyleyeyim mi? Bir saatte yaptım hepsini. İç harcını, hamuru bir saat. Çok basit. Şunu da şu şekilde koydum. Buraya da kaç tane? Altı tane sığdı. Bunun da kapağını kapatacağım. Çocuklara pişireceğim. Biraz şey olsunlar. Bu şekilde kaldırdım.
Hemen şuranın üstünü de bir toparlamak istiyorum. Şöyle. Zaten un var ya. Kuru peçeteyle şöyle unlarını atacağım. Tamamdır. Vallahi mantılar çok içime sindi ya. Ana! Burada bir tane kalmış. Tüh sana. Yazıklar olsun, sen niye hiç söylemiyorsun oradayım ben köşeye sıkışmışım. He? Nimettir. Şimdi ne yapacağız? Seni çöpe atacağız mecburen. Çünkü başka iç harcım yok ki. Yani bayağı da çıktı bu arada arkadaşlar. Bakın beş yüz gram yok. dört yüz gram kıyma, yaklaşık üç tane soğan, iki tane sarımsak falan. İçinde yani siz de gördünüz ne kadar çok çıktığını. Şu en sevdiğim şey ne biliyor musunuz? Şöyle bulaşığı temizledim. Hani ortalığı topladıktan sonra, hani ortalığı toplarken pardon. Böyle ocağımın üstünde çayımın demlenmesi. Bu arada şurada da abiyem var. Komşum istemişti. Ona vermiştim. Bu arada elimde sekiz dokuz tane abiyem var. Hepsi de böyle on milyarlık abiyeler falan. Onları iki buçuk milyara hepsini satacağım Instagram'dan. Zehra ile her şey yazarsanız zaten beni oradan görürsünüz. Belki yani satın almak isteyen olursa iki bin beş yüz üç bin liradan böyle on milyarlık abiyelerimin hepsini satacağım. Aa, ya uf, burada da kabım varmış ya benim. Hop, burayı da güzelce temizledim arkadaşlar.
Ve tamamdır, bitmiştir. Şöyle hemen şöyle elimi kurulayayım. Benim annem bu peçeteyi böyle kullandığımı görse yemin ederim var ya sinir krizi geçirir. Bakın şimdi size ne olay anlatacağım. Bir gün annem işte Allah rahmet eylesin bir şey için ağlıyordu. Bir vefat edenimiz için ağlıyordu. Tamam mı? Ben de peçeteyi aldım şöyle, yani şöyle bir tanesini aldım. Hani ağlıyordu, gözyaşı akıyordu. Verdim bir tanesini. O da ne yaptı biliyor musunuz ağlarken? Bunu ikiye böldü. Sonra gözyaşlarını sildi. Ya. Ay. Ben hayatta öyle şeyler yapamam ya. Tamamdır. Kahve mi yapsak, çay mı yapsak? Aslında bakın çayım üstünde. Hmm. Ne yapalım? Kahve yapalım ya. Dur çayın altını kapatayım. Çünkü çok çay içtim kız. Vallahi sabahtan beri çay içiyorum. Kaç, iki kere demlik çay içtim ve ocağın altı bugün hiç kapanmadı. Zaten ben ocağın altını kapatmayı hayatta sevmem. O yüzden bütün çaydanlıklarım hep mahvoluyor. Bazen unutuyorum falan. Kahve yapacağım. Hemen şunun içini bir tozunu alayım. Hemen dönüyorum. Bu arada şu mavi arkamdaki poşetlerin içerisinde de domates var. Yani yaklaşık yedi kilo domatesim var. Bugün ee, gidip biber alacaktım ama hiç dışarı çıkmak istemedim açıkçası. Şöyle kahvemi de koyayım. Arkadaşlar ee, nasıl anlatayım? Şimdi ben <laughs> gülemiyorum. Burada dişim yok. Her neyse. Arkadaşlar ben bir yarışmaya katılacağım. Ee, inşallah da başarılı olurum. Çok istiyorum başarılı olmak ve bu YouTube kanalım için aslında istiyorum katılmak. İnşallah başaracağım. İnşallah güzel yerlere geleceğim. Tek temennim, tek duam bu. Ee, o yüzden evde bazı şeyler yapmaya çalışıyorum. Bazı denemeler yapmaya çalışıyorum. Kendimi ona hazırlamaya çalışıyorum. Şöyle kahveme de bir bardak suyunu koyayım. Lütfen güzel dileklerinizi benden eksik etmeyin, olur mu? Çok ihtiyacım var gerçekten. Umarım başarırım, umarım güzel yerlere gelirim. Umarım, umarım, umarım. Çok istiyorum çünkü başarmak. Kendime aslında güveniyorum ama olacağım ortamdaki kişilere güvenemiyorum. Hani hakkım yenir mi, yenmez mi? Hani başar, yani ben iyi yapsam da başarılı olur muyum bilmiyorum. İsmini falan söyleyemiyoruz galiba. O yüzden fazla detay veremiyorum. Sonra bana sıkıntı çıkmasın diye. Umarım da kazanırım. Eğer para kazanırsam direkt dişlerimi yaptıracağım zaten. Bir de çocuk odama dolap alacağım.
Öyle işte. Ay hadi inşallah Zehra. İnşallah başarırım. Neyse benim kahvem şurada pişsin. Mutfağımızın üstünü de temizledik. Rabbime şükürler olsun. Rabbime hamdolsun, bugünümü de çok güzel bir şekilde bitirdim. Allah şükürsüz günler yaşatmasın. Gerçekten ya o kadar şükürler olsun ki, o kadar şükürler olsun ki arkadaşlar ben çok zor zamanlar geçirdim. on yıldır evliyim ve ben sekiz sene boyunca çok sıkıntılar çektim. Çok e, zorluklar yaşadım. Evliliğim sürecince şu anlamda yaşadım. Maddi olarak çok sıkıntı yaşadım. Çok şükür iki senedir Rabbim eksikliğini göstermesin. Hani kimseyi de muhtaç etmesin. Çok güzel yani. Eskiye bakınca bugünlerime şükrediyorum. Çünkü ben ee, nasıl söyleyeyim, evime kaşar peyniri, normal peynir alamazdım. Her gün makarna yerdik. Her gün kuru fasulye yerdik. Kuru fasulyeyi de benim <coughs> babaannem Bitlis'ten gönderirdi. Hani çok olurdu. O yüzden sürekli kuru fasulye pilav yapardık. Rabbime şükürler olsun ki bugünlere gelebildim. Ee, çabalamazsak hiçbir şey olmaz. Ben de elimden geldiğince çabalıyorum. Her şeyi yapmaya çalışıyorum çok şükür. İnşallah bu yarışmaya da katılıp bunu da kazanacağım. İnanıyorum kendime, güveniyorum. Manifestledim. Manifestledim. Rabbime ee, bırakıyorum. Biliyorum bana yardımcı olacağını. Çünkü başaracağımı biliyorum. Yetenekli olduğumu biliyorum. Kendime güveniyorum. Benim yapamayacağım, bizim, biz kadınların yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Biz başaracağız, biz yaparız. Uf, heyecan bastı kız sizle böyle konuşunca. Ay. Neyse, bana puan vermeyi, abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Beni Instagram'dan eklemek isterseniz de zaten YouTube kanalımın ismini Instagram'da da yazınca aynısı çıkıyor Zehra ile her şey. Sizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin, olur mu? Görüşürüz.